Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kitap kargosu açma videosu ile birlikteyim. O zaman hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi kargoyu gösterecek olursam kargomuz böyle geldi. Hemen açalım. Evet, açıyorum. Çok heyecanlıyım yine dediğim gibi. Bakalım. Evet, kargoyu açtım ama kargonun içinden yine şöyle şeyler çıktı. Kitapları buna koymuşlar. Bunların içinden açacağız şimdi. Şimdi kitabımıza başlıyorum. İlk kitabımız Bronz'un ikinci kitabı. Bunun ilk kitabını okuyup çok sevmiştim ve bayağı entrikalı bir sonla bitmişti. İkinci kitabını çok merak ediyorum. O yüzden satın aldım. İlk cildi şu şekilde. Bayağı iyi duruyor bu arada. Ve dediğim gibi çok merak ediyorum nasıl ilerlediğini. Şöyle bir tane ayrıcımız var. Çok iyi değil mi? Çok sevdim. Bir sonraki kitabım İz Kokan Zeytin Ağacı. Bunun çok gördüm ve konusunu çok merak ediyorum. Nasıl ilerleyecek hiçbir fikrim yok. İlk cilde şöyle göstereyim. Hemen şöyle bir tane ayrıcımız bulunuyor. Bir de posterimiz var tabii ki de. Onu göstereyim. Posterimiz de bu şekilde. Ölü Tanrı'nın şarkısı. Bunu da yine Instagram'da çok ama çok görüyordum. O yüzden satın almak istedim. İlk ciltlerini görüyorsunuz. Bu arada kitaplar çok soğuk. Neden anlamıyorum. Bir sonraki kitabım Bazı İnsanlar Böyle Yaşar. Filiz Puluç'u daha önce hiç okumadım. O yüzden tanışmak vasıtasıyla da almış bulundum. Ama aşırı iyi değil mi? Aynı zamanda şöyle bir tane ayrıcımız bulunuyor. Baya güzel. Ve posterini şöyle gösterecek olursam böyle ve böyle. Sil Baştan kitabı var. Bunu konusunu falan gördüm ve çok ilgimi çekti. Zaten Artemis'in kitaplarını seviyorum ve buna da bir şans vermem gerektiğini düşündüm. O yüzden Leman Veli'den bir kitabımız var. Leman Veli'yi zaten çok seviyorum ve hani kitapların neredeyse hepsini okudum. Yani gerçi hepsini okudum. O yüzden bunu satın aldım. İlk cildi böyle ve bu şekilde. Ben Halef'in kapaklarını yeni çıkmış şekilde almadım. Sadece ferah bu şekilde olsun dedim ve değiştirmek istemedim. Hemen ayrıcımız çok tatlı.
Posterimizi de göstereyim. Poster de bu şekilde. Sonraki kitabım Tanrı Katili. Bunu da çok merak ediyorum. Ve elimde ayrıca gördüğünüz gibi şöyle bir haritası var. İç cildi bu şekilde. Bu şekilde de bir ayrıcı var. Ve sonra bu çok popülerdi bildiğiniz üzere ve çok göründü. Price. Böyle mi okunuyor bilmiyorum. Çok smart deniyor. Zaten artı 18 içeriğini görebilirsiniz. Şöyle bir ayrıcı var. Ve cildi de bu şekilde. Ve sonra bir seri aldım. Bu seriyi bana arkadaşım her Allah'ın günü, her saat, her dakika, her saniye ve her salise övdüğü için satın aldım. Serimizi hemen size gösteriyorum. Yıldızların Laneti, Güllerin İhaneti, Küllerin Kehaneti ve Gökyüzünün Cenneti. Bu şekilde bunların hepsi bu arada yan boyamalı geldi. Hepsini göstereyim. Hepsi de yan boyamalı. Güzel. Zamanda serinin içinden şöyle posterler ve ayraçlar çıktı. Bunları göstermeme gerek yok. Zaten hepiniz seriyi biliyorsunuz. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Hepinizi çok çok öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.